Hayır. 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 Sonic exe. Ay. Kabusmuş. Ay. Ay, Sonic exe beni az kalsın öldürecekti ya. Ben son anda kaçtım oradan. Bana tuzak kurmuştu. Sonic malı bana tuzak kurdu. Yoksa kaçmasaydım beni delik deşik ederdi. Neyse çıkayım şimdi. Tuvaletim var. Of, tuvaletim, of, tuvaletim, tuvaletim. Ay ya. Ay ayağıma sıçradı. Ay. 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 Susadım. Ay. Susadım ya. Neyse. Şimdi içeriye. Ay.
Uf, bu ne ya? Ayağıma bir şeyler batıyor ama dikenli bir şeyler batıyor. Sonic exe değil mi bu ya? Sonic değil mi bu? Ayağım. Bilmiyorum ki. Dikenli bir şeyler var ayağımda ama belki rüyadır ya. Ay, rüya bence, rüya. Bir şey değil, rüya. Dikenli bir şeyler var. Ay. Sinekler ya. Sırtım ağrıyor ya. Kendimi yere atacağım. Ay, yere atacağım kendimi. Ay. Ay, hatta şöyle biraz kazağımı açayım. Ay. Evet. Ay. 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 Arkadaşlarım için o kadar video çektim ya. Yani dinlenmek de hakkım değil mi benim? Ay. Ay. Ay.
Ya bu ne ya? Ha, yok böyle olmaz ya. Ya da kazağımı direkt açayım. Ay evet, böyle açayım kazağımı. Evet, kazağımı böyle direkt açayım. Yok böyle biraz kapatayım da. Ha, ben videolarda böyle kazaklarımı açmıyorum. Çünkü bu sapıkça bir şey. Evet. Ama ben yani kendi evimdeyim sonuçta. Yani video falan çekmiyorum. Zaten kimse beni kayda almaz ki. Ben kendimi kayda alırım zaten. Arkadaşlarım için her zaman oradayım. Ama biraz dinlenince tabii böyle bazen yani işte oluyor böyle şeyler. Ay. Arkadaşlarım bunu izlese böyle var ya çıldırırlar. Evet. Ay. Bu arada benim video düşünmem lazım. Evet. Lan! Bu kamera ne? Lan bu kamera ne? Onu satayım. Kamera ne? Lan! Ben şu an kayıtta mıyım? Kayıtta mıyım ben? Kim beni kayda aldı lan? Kim beni kayda aldı? Kim beni kayda aldı? Yani şimdi benim yani kazağımı kapatacağım. Hemen kayda başlayacağım. Kalkamıyorum. Ah. Hemen, hemen, ah. Kamera, kamera, kamera. Arkadaşlar, ilk önce bu sapıkça bir şey değil. Yani Yani bazıları atletle, bazıları... <laughs> Onu niye söylüyorum ki ben bunları? Neyse şimdi asıl video, asıl. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar biliyorsunuz ki arkadaşlar sizlerle video çekmişiz Sonic exe ile alakalı. Yani beni kim kameraya aldı bilmiyorum ama bence bunu Sonic exe yaptı. Evet arkadaşlar biliyorsunuz ki Sonic exe benden fazla intikam aldı. Şimdi o eşşoğlu eşek oğluyla mesajlaşacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi mesajlaşacağım onunla. Beni böyle kamera kaydına almak ne demekmiş? Beni arkadaşlarıma böyle kötülemek ne demekmiş? Onu öldüreceğim arkadaşlar, öldüreceğim. Onu küfür etmek yok. Küfür etmeyeceğim arkadaşlar, yasak. Arkadaşlar şimdi kayda. Yoksa arkadaşlar Sonic X'in evine basacağım ya, onun boğazını sıkacağım. Şimdi arkadaşlar tabii ölsem bile. Evet arkadaşlar. Şimdi yazıyorum. Lan Sonic exe. Bana bak. Sen kim oluyorsun? Beni kamera kaydına alıyorsun. Evet arkadaşlar öyle yazdım. Vay, kameraya baktın mı? Nasıl bakmak? Aşkım mı? Lan ne diyor lan bu? Ne lan, ne aşkı? Senden aşk değil ölüm olur. Öyle dedim arkadaşlar. O ne diyecek? Senin yüzünden arkadaşlarım benim özel hayatımı izledi dedim. Lan sen kimsin lan? Öyle dedim arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu kısma sakın bakmayın. Sapık bir kısım. Sakın bakmayın. Lan bana bak. Seni ben öldürürken videoya çekerim. Sen rezil olacaksın. Eşek dedim. Öyle dedim arkadaşlar. Tabii beni bulursan. Bul valla söz. Öleceğim. Neyse ben diyeceğim ki. Neyse ben şimdi diyeceğim ki neyse. Şimdi seni ilk önce polise söyleyeceğim. Öyle dedim arkadaşlar. İlk önce bunu polise söyleyeceğim. Sapık mı lan bu arkadaşlar? Benim özel hayatımı size şey yapıyor. Tabii siz de baktınız arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen bunu hafızanızdan silin. Evet arkadaşlar silmezseniz vallahi arkadaşlar YouTuber'lığı bırakırım. Silin bunu hafızanızdan. Evet. Şimdi arkadaşlar mesajı kapattım. Şimdi arkadaşlar mesajı kapattım. Ben onu bulacağım, öldüreceğim lan. Ben onu böyle öldürürken videoyu çekeceğim. Evet, hatta onu asacağım böyle. Onu katil olacağım ben.
Şuna bak. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Evet arkadaşlar. Sonic exe beni arkadaşlar kamerayı çekti. Ve artık arkadaşlar inşallah maşallah herkese rezil olmam. Çünkü arkadaşlar ben basbaya vurama. Size daha fazla şey yapmayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir de beni takip edin arkadaşlar. 2200'de zaten çıktık arkadaşlar. Bu seferki hedefimiz 3000. Evet arkadaşlar, oradan 4000, 5000, 6000, 7000, 10 milyona çıkalım arkadaşlar. Çünkü artık bu kanalın arkadaşlar değeri bilinsin. Neyse arkadaşlar, şimdi bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ben daha fazla video uzatmayacağım. Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Neyse arkadaşlar, bay bay. Evet, bay bay arkadaşlar. Bay bay. Hay. Evet. Hay. Arkadaşlar bay bay. Bak bunu hafızanızdan silin arkadaşlar. Silmezseniz vallahi sizi bulurum ha. Tövbe tövbe, şaka şaka arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ama o Sonic X'i fena yapacağım. Onu öldüreceğim zaten. Evet arkadaşlar, onu öldürmeden bulmadan durmayacağım. Ben onu rezil edeceğim. Evet arkadaşlar, o beni nasıl rezil ettiyse ben onu rezil edeceğim. Basbayağı beni kameraya çekti ya. Bir de tuvalet kısmı vardı. <laughs> Tuvalet kısmı var ya. Bir de tuvalet kısmı var arkadaşlar. Ben tuvaletten çıktım ya çıplak ayaklarımla. Evet arkadaşlar, tabii siz benim çıplak ayaklarıma hiç bakmıyorsunuz. Ben hiç çıplak ayaklarımı ön plana çıkarmıyorum. Evet arkadaşlar. Neyse bay bay arkadaşlar, bay bay. Bakın bunu hafızanızdan silin ha, silin. Yoksa ölürsünüz. Şaka şaka. İkinci şaka. Bay bay arkadaşlar.